Alo.
Alo.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Mersin'den Gül Tarım.
Gülten.
Gül, Gül.
Gül.
Evet.
Soyadınız Gül Hanım?
Tarım.
Tarım. Doğum tarihiniz?
Ben oğlum için aramıştım.
O zaman oğlunuzun adı soyadı.
İbrahim Nadir Tarım.
Evet. Doğum tarihi?
9 9 1989.
Evet. Evet. Çok güzel. 4 tane 9 var Gül Hanım.
Evet. Evet.
Oğlunuz bakın. Yalnız çift karakterli. Neden iki isim özellikle ağırlıklı yöneldiniz? İki isim koymanız çocuğunuzun bazı şansına hem şans katarak güçlendirmişsiniz ama bazı konularda da şanssızlık olmasına sebep vermişsiniz. Çünkü şu sıra İbrahim Bey şanssızlıklar ve sıkıntılarla uğraşıyor.
Evet, çok doğru.
Bu çünkü verdiğiniz ismin biri ne kadar güçlüyse bir diğeri de o kadar güçsüz olandır. Diğerinin gücünü alır veya güçsüzlüğünü alır. Bu da dengeyi sağlamakta zorlanır. Özellikle oğlunuz duygusal çöküşler yaşadığını, parasal bir konuda iş dahilinde tutunmak isterken sıkıntı yaşadığını, ailesel ve çevresel bazı sıkıntılar dahilinde problemler sonucunda sıkıntılar dahilinde önemli değişimler yaşadığını gösterir.
Evet. Evet, çok doğru.
Bu elindeki bir imkandan dolayı çok sevdiği birini kırmamak için her şeyi bırakıp ceketini alıp bırakan kişi efendim.
Ay çok doğru. Ben inanamıyorum konuştuklarınıza. Gerçekten öyle bir olay yaşandı.
Evet. Burada verdiğiniz bilgi ne kadar doğru olursa o kadar doğrular çıkar. Ve şu anda oğlunuz zaman zaman Mersin dışına yolculuğa gidip gelen bir insan. Dışarı çıkıp gelen bir insan.
Evet.
Bu da kendini başka bir şehirde düzenini, işini, imkanını kursa da Mersin'den ayrılamayacağını ama Mersin'de de fazla duramayacağını, ister istemez Mersin dışında da yerleşimler yapabileceğini gösteriyor. Yalnız çok heyecanlı, çok tez canlı, bu da beklentilerini, düşündüklerini gerçekleştirmekte zorlanabileceğini gösterir. Dikkat edin diyorum. Dediğim gibi yalnız bir duygusal ayrılık kendini çok yıpratmış, hak etmediği bir ayrılık olmuş. Hala onun üzerinden atamadığını da belirtebilirim size.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Çok doğru.
Oğlunuz eve geldiği zaman genelde televizyonun hemen çaprazına şöyle gidince şu uzun bir yere uzanmayı sever.
Evet.
Oradan tam karşısında da sizin oturduğunuz yer var. Genelde karşılıklı oturursunuz ama o uzanmayı tercih eder.
Evet, çok doğru. Hep uzanır.
Evet, uzanmadan rahat edemez.
Evet, çok doğru. Çocukluğundan beri.
Evinizde de bir tane ya kırık aynanız var, çatlak bir aynanız ya da camınız kırık, çatlağınız var.
Evin içinde.
Evin içinde.
Ama hiç öyle kırık bir şey ben bırakmam da.
Bir bakın, köşesi kırık.
Bir süs, süs. Efendim?
Köşe tarafı kırık.
Evet.
Camın köşe tarafı kırık.
Evin içerisinde.
Evet.
Ona ben bir dikkat edeyim. Hayırdır?
Hayır, yani bu var olduğunu belirtiyorum. Genelde cam kırığı veya ayna kırığı biliyorsunuz sıkıntı olarak, olumsuz olarak, kimine göre uğursuzluk olarak bilinir.
Evet. Biliyorum, hiç bırakmam yani ben kırık şey evde.
Evet. İçerideki çeşmenizde de zaman zaman kapanmalarında sorun yaşanıyor, damlatıyor. Sıkıntınız var, onu da belirteyim.
Evet.
Evde de özellikle bir tane kapıda probleminiz var. Örtülürken, açılırken sorun yaşıyorsunuz. Açık kalması daha iyidir diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Sormak istediğiniz bir şey var mı?
<coughs> Benim oğlumun rızkı kapalı. Onun için bir şey var mı? Kendisi kaptan.
Evet.
Kaptanlık çok zorlanıyor yaparken iş yerlerine girmek istiyor. Hiçbir işi düzgün gitmiyor.
Evet. Benim halamın veya halamın oğlu değil mi? Kuzenim de kaptan. O da yurt dışına gidip geliyor. Aynı şekilde onların sorunlar da benzer bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. Ama sizinkinin farklı bir boyutu var. Bu da bütünüyle olması gereken noktalarda sorunları bütünüyle yaşadığını belirtebilirim. Aşabilir ama. Aşamayacağı hiçbir şey yok. Sadece biraz çabalaması gerekiyor.
Aşağı.
Bazı şeyler var ekranda söylenmiyor zaten. Takdir edersiniz.
Evet.
Evet. Dikkat etsin. Eğer üzerindeki sıkıntılar kalkarsa zaten dedim ya, şanslı bölümünü şanssızlık alıyor. Şanssız bölümünde de hiçbir şeye yaramıyor. Bu da bir şeye yaramayınca da geri adım atmak zorunda kalıyor. Kazanırken kaybeden kişi kendi oluyor.
Evet, çok doğru. Acaba ileride rızkı açılabilir mi bu çocuğumun ya? Psikolojisi çok bozuldu iş sorunundan.
Ama burada sizin bahsettiğiniz işten hariç başka bir iş kolu dahilinde sıkıntılar görünüyor. Bu sıkıntılarda bazı beklentilerinin olması gereken noktalarında ister istemez olacağı noktalarda geri planda kaldığını söyleyebilirim.
Evet, bu işten hariç başka bir işle de uğraşmış oğlunuz. Hala da uğraşıyor.
Evet.
İkinci bir işi.
Çok doğru.
Evet.
Evet, doğru söylüyorsun.
Oğlunuzun yüzünü de şu şapkayı çıkartayım, şöyle tarif edeyim. Haftaya belki ressamı getiririm. Resim çizdiriyorum çünkü. Yüzü benim yüzümden biraz daha şöyle biraz daha toplu ve yuvarlak gelir. Benimki biraz üçgen şu anda ekranda görünüyor.
Evet.
Benimkinden daha yuvarlak gelir ve biraz daha toplu. Kaşlar düz bir şekilde gelir ama şöyle yukarı doğru açılımı vardır. Doğru mu efendim?
Doğru.
Saçını da şu bölgesinde yukarı doğru tarar ve şurada boşlukla beraber arkaya doğru taramayı tercih eder.
Evet. Çok doğru.
Şu an zaten baktığınızda beni ona benzetebilirsiniz. <laughs> Benziyor yani.
<laughs> Ay çok teşekkür ediyorum. Biraz içim ferahladı ama renklerini falan öğrenebilir miyim acaba? Renk tonlarındaki.
Tabii. Hemen bakınız. Oğlunuz açık ve berrak olmayı tercih eden bir tabiatı vardır. Açık mavi görüyorsunuz ama şurada bir turuncumuz var. Bu turuncu kahverengiye ve yeşile oldukça yakın. Bu beklentilerinin karşılığını alamadığını, bir hayal kırıklığından dolayı, bir beklentiden dolayı da yarım adımlar attığını ve sıkıntılar yaşadığını gösteriyor.
Evet.
Bu da birine çok güvendiğini, hatta güvendiği yerde de bir yolculuğunda veya bir işinde hatta orada kalmak dahi düşündüğünü ama başaramadığı için gerisinden gerisine geri geldiğini söyleyebilirim.
Evet doğru.
Anladınız mı efendim?
Anladım.
Niyeti farklıydı. Şuradaki yeşil birinin olumsuz konuşmasından dolayı yapacağı işler geriye döndüğünü ve bu yüzden olmaması gereken noktalardan dolayı sıkıntılar ve problemler yaşadığını gösteriyor. Evet.
Evet.
Buna dikkat etmek gerekiyor. Onu da belirteyim. Evet. Sormak istediğiniz var mı başka?
Yok, çok teşekkür ediyorum.
Hepsini söyledik. En güzeli nedir biliyor musunuz? Hayatı tanıyabilmek. Eğer hayatı tanıyabiliyorsanız sizden iyisi yok. Ama ya tanımıyorsanız ya da kendiniz bazı şeylerden uzaksanız işte o zaman her şey değişiyor.